Evet. Görele'de Çatak Köyü'nde kendi köyümüzdeyiz. Bizim baba evimiz. Arkaya Çatakköyü uzanıyor. Hemen arkada Yeni Yol Köyü. Çatağın anlamı iki tepenin arasına çatılmış, çat olmuş anlamında. Karşıda Yeni Yol Köyü. Arada dere var. Biz say duyuyoruz. Böyle yüksek tepelerin olduğu beton yerlere say e, buruşuyorsa derler. Yukarıda Seferli Köyü. Hemen karşımızda Ayvatlı Köyü. Evet. Ayvatlı Köyü devam ediyor. Şimdi denizi görüyoruz. Deniz buradan yaklaşık iki kilometre uzaklıkta. Akşam güneş batıyor ve Çatakköy'ün alt kısmı ve aşağı yukarı beş yüz metre ileride Çatakköy'ü bitiyor. Sol tarafta Yeğenli Köyü. Ee, köyümüzün araba yolunu solda görüyoruz. Aşağıda Frengi mevkiinde bitiyor. Karadeniz sahil yoluyla birleşiyor. Görele'nin yaklaşık iki üç kilometre doğusunda sahil yoluyla birleşiyor. Sol tarafta da Yeğenli Köyü. Evet, böyle Yeğenli Köyü'nü görüyoruz. Yukarıda camimiz var. Şimdi bizim yine bizim baba evi, dede evi. Merdivenden iniyoruz. Kışın köyde yaşayan yok. Yazın insanlar hem fındık toplamak için hem tatilini geçirmek için geliyorlar. Evet. Şu anda köyün bir kısmı bir araya gelmiş. Çay kahve içiyorlar.
Engin çek çek. Ne olur dünyadayız ya.
El salla, el salla.
Evet. İnsanlar burada çay içiyor. Çekiyorum.
Çek.
Ha.
Çekiyorum diyor zaten. Ne çek diyorum. Tamam.
Şükrü abi kaç tane geliyorsun? elli lira altmış lira falan.
Bak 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 aa bak güzel ha.
Duruma göre değil mi? Ya bu yüz elli liradan aşağı götürmüyorlar diye. Sinoplu bu. Bize soyuyorlar diye.
Engin şeyde çektin mi?
Neyi?
Kala boyun mudu diye oradan çektin mi?
Kalaboyunlu mu? Çekeriz.
Yok yok oradan çektin mi?
Çekeriz abi. Biraz da şöyle gidelim.
Oradan çek, çok güzel gözüküyor.
Efendim? Tamam. Evet. Şimdi arkaya doğru gidiyoruz. Araba yolundan. Evet. Yol böyle gidiyor. Ve yukarıda dokuz göz mesire alanına kadar çıkıyor. Yine eski tarihi evlerden bir tanesi köyümüzde. Oturan yok.